Şimdi Beytullah Bayar'a sözü fazla uzatmadan bırakalım.
Evet, günaydın Onur. Bugün Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Sayın Osman Arslan'la birlikteyiz. İşitme engellilerin sporla ilgili faaliyetlerini konuşacağız. Sayın Başkanım günaydın. Öncelikle teşekkür ediyoruz bizleri kabul ettiğiniz için.
Günaydın, ben teşekkür ediyorum bu fırsatı TRT olarak bize sağladığınız için.
Başkanım, ben öncelikle rakamları konuşalım istiyorum. Federasyonunuza bağlı kaç sporcu bulunuyor?
Öncelikle şöyle ifade edeyim. Federasyonumuz şu anda toplam 23 branşta faal. Bunun 16'sı olimpik branş. Türkiye'de toplam 55 ilde 101 spor kulübümüz var ve 10.000 sporcumuz var. Yaklaşık bunun 5.000'i de lisanslı sporcumuz.
Kaç tane milli sporcumuz var peki? Bu 5000 milli sporcu mu hepsi?
Hayır, 5.000 lisanslı sporcu, bunun içerisinde 1000'e yakın da milli sporcumuz var. Biz önümüzdeki olimpiyat programına, Diflimpi'ye 200 sporcuyla katılmayı planlıyoruz şu anda.
Peki kaç antrenör var federasyon bünyesinde?
Şu anda görevlendirmesi yapılmış ve faal olarak çalışan federasyonumuz bünyesinde 100 civarında, 90'ın biraz üzerinde antrenörümüz var.
Peki antrenörler işaret dilini biliyorlar mı? Çünkü onların tek iletişim alanı işaret dili.
Tabii işaret dilini maalesef Türkiye'de yaygın olarak hiçbir alanda biliyorlar diyemeyiz. Ama antrenörlerimiz genellikle işaret dili konusunu çözmüş durumdalar. Bununla birlikte hala süreci devam etmekte olanlar var. İşaret dili olmadan, iletişimi sağlamadan zaten sporcuları motive etmek, çalıştırmak pek mümkün değil. Fakat en azından zaten bütün programlarımızda bir işaret dili tercümanı bulunuyor ve bu problemin bir şekilde çözülmesini sağlıyoruz.
Başkanım, hemen bu noktada şunu sormak istiyorum. Siz çok yeni bir başkansınız. Yaklaşık 4 ay oldu siz göreve geleli. Siz işaret dilini öğreniyor musunuz? Bu konuda bir çalışmanız var mı?
Tabii söylediğim gibi iletişim olmadan nasıl netice alınabilir? İşaret dilini başlangıçta bilmiyordum. Fakat şu anda epeyce geliştirdiğimi söyleyebilirim. Tamamlama süreci içerisindeyim.
Peki federasyon bünyesinde işaret diliyle ilgili herhangi kurslar düzenleniyor mu herhangi bir?
İşaret dili bizim en önemli konularımızdan birisi. Bunun için işaret dili özellikle eğitimini vermek üzere oluşturduğumuz bir kurulumuz var. İşaret diliyle ilgili bundan önceki dönemde hazırlanmış kitaplar, yayınlar, CD'ler var. Fakat bizde daha da önemli olan şey uluslararası işaret dilidir. Çünkü uluslararası organizasyonlarda ve Türkiye'de yapılacak olan uluslararası işitme engelliler spor organizasyonlarında uluslararası işaret diline ihtiyaç duyuluyor. Ve bu anlamda kurslar yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde antrenörlerimizin, hakemlerimizin hem Türk hem de uluslararası işaret dilini öğrenmelerini ve federasyonumuzun Gönüllü çalışan, işaret dili bilen hakemlere, antrenörlere sahip olmasını sağlayacağız.
Peki işitme engelli bireylerin aileleri de bu kurslara katılabiliyorlar mı? Yani eğer katılmak isterse aileler de, sporcuların aileleri.
Biz eğer sportif amaçlarımıza hizmet edecek biçimde olduğunu değerlendirirsek kabul edeceğiz.
Peki işitme engelli bir birey var. Şu an bizleri izliyor seyircilerimiz. Spor yapmak istiyor. Federasyona nasıl başvurabilir? Sizin federasyona kabul şartlarınız nedir? İşitme kaybı oranı ne olmalı?
Bunun uluslararası şartı var. 55 desibel işitme kaybı bulunan herkes işitme engelli sporu yapabilir. İşitme engelli statüsünde spor yapabilir. Ve bu durumda olan sporcularımızın da eğer herhangi bir branşta aktivitesi varsa yoksa yapmaya davet ediyoruz. Eğer varsa herhangi bir kulübümüz üzerinden yahut doğrudan federasyonumuzun sessizler.org internet adresinden yahut Türk Deaf Sport web Facebook sayfasından müracaat edebilir yahut direkt telefonla müracaat edebilir. Herhangi bir kanaldan bize ulaşması bizim onunla ilgili gerekli çalışmayı yapmamızı başlatmamıza yetecektir.
Peki şeyi konuşalım şimdi istiyorum. Bireylerin ve ailelerin manevi kazançları neler? Yani spor yapmaya başladıktan sonra işitme engelli bireylerde ne gibi farklılıklar gözlemliyorsunuz?
Takdir edersiniz özellikle işitme engellilerde bir işitememe ve konuşamamadan kaynaklanan kendi enerjilerini boşaltamama sorunu haliyle bir patlama psikolojisi var. Bir hırçınlık psikolojisi var. Bunu aşabilmenin en etkili yöntemlerinden birisi spor oluyor. Bu hem onların içsel huzurunu hem de sosyal barışını çok olumlu etkiliyor. Onun için işitme engellilerin federasyon olarak sadece uluslararası müsabakalara yönelik bir müsabaka sporu olarak spor yapmasını değil, her işitme engellinin spor yapmasını, herkes için spor felsefesinin işitme engellilere de uygulanmasını sağlamak üzere federasyon olarak projeler geliştiriyor. Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Bunun hem bireysel hem de toplumsal çok önemli katkıları var.
Ve Sayın Başkanım, bu yıl Deaf Olimpik var. Yavaş yavaş da süremizin sonuna geliyoruz. Ödül yönetmeliği ile ilgili bazı problemler yaşadıklarını söylüyor arkadaşlar ve bu soruyu size yöneltmemizi istediler. Bu konuda bir çalışmanız var mı?
Bu bizim birinci gündemimiz. 2013 Deaflympic 26 Temmuz 4 Ağustos arasında Bulgaristan'da yapılacak ve bundan önce gerek dünya şampiyonalarında gerek diğer uluslararası müsabakalarda ödüle hak kazanan sporcularımız Paralimpi'ye göre onda bir gibi bir oranda son derece düşük ödül aldılar. Çünkü ödül yönetmeliğinde şöyle bir sorun var. Ödül yönetmeliği uluslararası müsabakalarda 20 ülkenin katıldığı yarışmalara da eğer derece alırsanız size ödül veriyor Türkiye'de. Halbuki Deaflympic'in uluslararası şartı en fazla 16 ülke katılmasını öngörüyor. Dolayısıyla hiçbir zaman işitme engellilerin uluslararası organizasyonlarında 20 ülke yarışmayacak. 16 ülkeden fazla olmayacak. Dolayısıyla hiçbir zaman da işitme engelliler Türkiye'de kazandıkları başarının karşılığı olan ödülü elde edemeyecek. Bunun değiştirilmesi sağlanmazsa şu an gitmekte olduğumuz olimpiyatlarda sporcularımızın motivasyonunda önemli bir kayıp yaşanıyor ve bu yansıma olabilecektir. Bunun giderilebilmesi için biz çözüm yolları hazırladık. Bu çözüm yollarından birisi federasyonumuz olarak bir ödül yönetmeliği son genel kurulda geçti. Bu son genel kurulda geçen ödül yönetmeliğine göre ödüllendirebilir, onların hak ettikleri ödülü verebiliriz. Bunu genel müdürlükten talep ettik. İkinci bir yol ki bundan sonrası için asıl olması gereken de bu, ödül yönetmeliğinin işitme engellilerin de ödül alabileceği biçimde düzenlenmesi. Bu anlamda da nasıl bir değişiklik yapılması gerektiği konusunda genel müdürlükle çalışmamızı tamamladık. Genel müdürlük yetkililerine de teşekkür ediyorum. Onlar da çalışmalarını tamamladılar. Spor Genel Müdürlüğümüz bu konudaki hazırlığını tamamladı ve önerisini hazırlamış durumda. Bu konuda Sayın Bakan'ın da ilgisinin ve çözüme yönelik yaklaşımının olduğunu biliyoruz. Bunu çözümleyeceğine dair ifadelerini bundan önce aldık.
O zaman dileriz ki en kısa sürede bu da çözüme kavuşur ve bu problem de çözülmüş olur. Çok teşekkür ediyoruz bu sabah bizleri konuk ettiğiniz için Sayın Başkanım. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. En kısa sürede bu problemin de çözüleceğine inanıyorum.
Evet, bu sabah Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Osman Arslan'a konuk olduk ve şimdilik sözü tekrar merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Beytullah Bayar'a ve tabii İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Osman Arslan'a ve tabii son teşekkürümüz de Bahar Gökkuş'a, sevgili arkadaşımız TRT Haber işaretdili uzmanı Bahar Gökkuş bize hep uğur getiriyor. Umuyoruz bundan sonraki işitme engellilerin bütün organizasyonlarında olduğu gibi uğur getirmesi temennisiyle diyelim ve yine devam edelim spor gündemine.